Sayın seyirciler, bu saat diliminde bir konuğumuz var. Uluslararası Ravza Derneği Başkanı Abdullah Bektaş stüdyomuzda, kendisiyle derneğin faaliyetlerini konuşacağız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Gözde Hanım, iyi günler diliyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Dernekten bahsedelim. Ne zaman kuruldu?
Tabii.
Hangi amaçla kuruldu?
Tabii ki. Derneğimiz iki bin on iki yılında Sivas merkezde kuruldu. Sivaslı bir takım iş adamları olarak derneğimizi kurduk. Hem yurt içinde hem yurt dışında ihtiyaçlı, mağdur, mazlum, muhacir, hem halkımızdan hem yurt dışındaki garip gurebaya hayatlarına dokunmak, yetimleri kucaklamak, her türlü ihtiyaç sahibi insanların ihtiyaçlarını gidermek için harekete geçtik. iki bin on iki yılında Sivaslı iş adamları olarak kurduk.
Peki efendim, şimdi çalışmalardan bahsetmişken biraz daha detaylandıralım. Dernek ne gibi faaliyetlerde bulunuyor?
Tabii. Tabii ki daha çok hayır faaliyetleri üzerine gidiyoruz. Ee, yurt içindeki faaliyetlerimizi kısaca özetlersek, İstanbul merkezde bir sosyal marketimiz var. Ee, ikinci yılımız bitmek üzere. Her yıl, her ay üç yüz aileye düzenli olarak bir e, market konseptinde hizmet ediyoruz. Yani ihtiyaçlı aileye mevcut bir gıda kolisi değil de geliyor, bildiğiniz üç yüz çeşit ürünümüz var. Orada ne ihtiyacı varsa çocuk bezinden gıdasına, bakliyatından deterjanına her türlü ihtiyacını geliyor. beş yüz liralık alışveriş yapar gibi alıyor, bedel ödemeden gidiyor. Aynı şekilde Ankara merkezde de yine sosyal marketimiz var. Hacı Bayram Veli sosyal marketimiz. Orada da yine üç yüz aileye her ay düzenli olarak gıda dağıtıyoruz. Kars'ta açtık bir ay önce de yine Kars Doğu vilayetimizde de yine ihtiyaç sahibi ailelere beş yüz liralık gıdalar dağıtıyoruz. Yetimleri sahipleniyoruz. E, ve baştan ayağa da giydiriyoruz. Gıda ile beraber konfeksiyon reyonlarımız da var. Orada da yine ihtiyaç sahibi e, bütün insanları giydiriyoruz. Ayrıca Sivas merkezde de aşevimiz var. Ebu'l Hasan Harakani aşevimizde de günlük bin kişiye sıcak yemek dağıtıyoruz. Ne yiyorsak yediğimizin kalitesinde e, halkımıza böyle hayat vesilesi oluyoruz. Tabii yurt içinde e, doğal felaketlerle, pandemi sürecindeki e, sıkıntılarda da devletimizin, hükümetimizin açtığı Biz Bize Yeteriz kampanyasına, Kastamonu'daki sel felaketlerine e, düzenli olarak katkı veriyoruz. E, ve nerede bir yara varsa oraya merhem olmaya gayret ediyoruz yurt içinde.
Peki efendim, sizinle nasıl iletişime geçecekler, nasıl irtibat kuracaklar?
Tabii ki bizim web sayfamız var. Uluslararası Ravza Derneği nokta com. Oradan bize ulaşabilirler her türlü. Ee, her türlü hayırlara vesile olabiliyoruz. Ayrıca yurt dışı faaliyetlerimiz var. Müsaade ederseniz kısaca onlara da değinelim.
Tabii ki, buyurunuz.
Ee, Afrika başta olmak üzere yirmi beş ülkede hayır faaliyetlerimiz var. Ee, Hazreti Hatice, Hazreti Fatıma yetimhanelerimiz bitti. üç yüz yetime hamiyiz orada. Ee, bin yüz elli su kuyusu açtık. yüz on okul, cami ve E, sağlık merkezi yaptık. E, böyle bir güzelliğe vesileyiz. E, insanların hayatlarına dokunuyoruz. E, ümmetin yetimlerine sahip çıkıyoruz. Yetim bir peygamberin ümmetiyiz. E, bu bizim üzerimizdeki doğal sorumluluk. Dünyada e, yüz elli milyon yetim var. Çok büyük bir rakam. Ama maalesef daha çok batılı ülkeler o yetimlere sahip çıkıyor. E, organ hırsızlığı dersiniz, her türlü haksızlığa maruz kalabiliyorlar. Biz yetimlerimize sahip çıkarsak daha iyi olur düşüncesiyle yetimlere de hami olabilirler. Kuyularımıza destek verebilirler. E, her türlü cami, okul inşaatları yapıyoruz. Onlara destek verebilirler. Bu şekilde bize ulaşabilirler.
Peki efendim, bu kadar güzel işler yaparken işte sağlık merkezleri, okullar, aşevleri nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Evet. Bizim halkımız e, hakikaten çok cömert. Yani civan mert bir halkımız var. E, milli gelire oranla e, en büyük hayrı yapan ülkeyiz. Hem devletimiz, hükümetimiz, hem milletimiz, S T K'larımız çok büyük bir varlık gösteriyoruz. Ve Afrika'ya gittiğimiz zaman, Asya'ya gittiğimiz zaman oranın insanları bize şu, şunu söylüyor e, Gözde Hanım. Bizi sömürmeden bize iyilik yapan tek devlet Türk devleti, tek millet Türk milleti diyor. Hı hı. Bu bizim göğsümüzü kabartıyor. Ve şöyle bir güzelliğimiz var, yaptığımız bütün faaliyetleri ispat ediyoruz. Yani kestiğimiz bir kurbandan verdiğimiz yemeğe, her türlü caminin başından yetimhanenin inşaatının bitim sürecine kadar görselleri, videoları, e, dualarla çocukların sevinç gösterileriyle kuyuların açılması, yani insanlarımız da görünce mutmain oluyor. Tabii bu istismar edilmiş geçmişte maalesef bir yol ama e, kötüler iyiliğin emsali olamaz. İyileri desteklemeye devam ediyor bir millet. Bizim Amerika'dan, Avrupa'dan, Türkiye'den, yurdun her tarafından bağışçılarımız var. Ee, sizlerin huzurunuzda onlara da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Peki efendim, son olarak o zaman şunu da sorayım. Bu kadar kapsamlı faaliyetleri kaç kişiyle, nasıl bir ekiple yönetiyorsunuz?
Evet. Tabii yönetimimiz normalde yedi kişi kadro ama üyelerimiz var yüze yakın. Emin olun gönüllülük esasıyla çalışıyoruz. Başta dernek başkanı olarak ben, yönetimdeki hiçbir kardeşimiz hiçbir ücret almıyoruz. En büyük katkıları biz veriyoruz. Dolayısıyla yani parayla yapılacak bir iş değil, gönülle dayanan bir iş. Gönülle de yapınca Allah rızası için insana bir şevk geliyor, aşk geliyor, muhabbet geliyor. Allah rızası için, Allah'ın rızası için yapılan her adım bereket oluyor. bire on, bire yüz, bire yedi yüz karşılığı var zaten. İlahi bir vaat de var bu hususta. Dolayısıyla şöyle de bir güzelliği aktarmak istiyorum. Bakın yüz yıl önce Afrika'da yüzde üç Hristiyan oranı varken şu anda Osmanlı'nın yıkılmasıyla beraber biz de oralardan uzaklaştığımız için bu oran kimi ülkelerde yüzde doksana, kimi ülkelerde yüzde kırka, yüzde yetmişe yaklaşmış. İşte yirmi yıldır hükümetimizin vesilesiyle Afrika'ya açılan eller, atılan adımlar çok büyük bir